Dediğim gibi hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak ve Meleğin bakımını üstlenmeye devam edecek.
Gördüğünüz ama başaramadım. Melek'i soktuğum bu durum yüzünden kendimi bağışlayamıyorum. Böyle olmasını istemezdim. İzin verin ben gideyim.
Kalıyorsunuz.
Aa! Melekciğim, ne yapıyorsun sen burada? Hmm, canım benim. Kitap mı okudun Hicran ablanla? Ha? Hmm. Aa! Sen neden korkuyorsun benden? Bir şey mi saklıyorsun yoksa? Emin misin? Bir bakalım ne varmış burada. Aa! Anneciğin. Anneciğinin fotoğrafı. Ben sana söylemiştim Melek. Annen artık yok demiştim. Annen gitti demiştim. Annen artık senin yok demiştim değil mi Melek? Çok mu seviyorsun sen anneni? He? O artık yok ama. Anlıyor musun beni? Yok. Ben sana kaç kez dedim. Sana kaç kez söyledim. Sen ne yaptın? Anneni hiç unutmadın. Ben sana onu artık unutman gerekiyor demiştim. Beni dinlemiyorsun Melek. Beni dinlemiyorsun Melek.
Dinleyeceksin. Bundan sonra beni dinleyeceksin Melek. Tamam mı?
Keşke çocuklar hiç üzülmese, hastalanmasa. Sen fenalaşınca ben de çok kötü oldum, çok üzüldüm. İnsan birini sevince o hep iyi olsun istiyor, mutlu olsun istiyor. Sesler geliyor galiba. O da ne? Minnak bir mide varmış burada. Onu hemen yemeliyim. Ham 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 ham. Tamam o zaman. Nedime teyze bize yiyecek bir şeyler hazırlamıştı. Onları yemeye gidelim, olur mu? Ama olmaz böyle Melekciğim. Acıkmadın mı sen bakayım? Hmm, anlaşıldı. Sen acıktın ama odanda yemek istiyorsun. O zaman sen hemen ellerini yıkamaya git. Ben de sana yiyecek bir şeyler getireyim. Anlaştık mı? Hadi gel. Sen ellerini yıka, ben hemen geliyorum.
Seni korkutmak istememiştim. Özür dilerim. Biliyordum senin yapmadığını. Annen de ne kadar güzelmiş. Tıpkı senin gibi. Hadi gel. Gel. Artık küçük bir sırrımız var Melekciğim. Ben durumu babana anlatana kadar bu fotoğrafı kimsenin görmeyeceği bir yere saklamaya ne dersin? Ona istediğin zaman ulaşabileceksin artık. Başucunda duracak. Tabii babalardan bir şey saklamak hiç doğru bir davranış değil Melekciğim. Ama ben bu durumu babana söyleyene kadar aramızda gizli kalacak. Anlaştık mı?
Melek'ten haberiniz var mı? Ne yapıyorlar mesela bir odanın içine girdiler saatlerdir? Hiç biliyor musunuz? Siz ne kadar meraklıymışsınız çocuğun sorumluluğundan kurtulmaya ya. Hayret bir şey.
Öyle şey olur mu Yeliz Hanım? Melek bizim canımız, ciğerimiz. Biz Hicran onunla ilgileniyor diye şey etmiyoruz.
Hicran, öyle mi? Siz ne çabuk sahiplenmişsiniz ya hicranınızı. Hayret bir şey. Ben deliriyorum. Bu konaktaki herkes çıldırmış sanki ya. Daha geçen gün Hicran denen o kadın Meleği öldürüyordu neredeyse. Farkında mısınız? Şimdi kulaklarınızı açıp beni iyi dinleyin. Gözünüzü Meleğin üstünden ayırmayacaksınız, anlaşıldı mı?
Neler oluyor burada? Ne bu tantana? Sesinize bir ayar verin lütfen.
Çok haklısınız Aliye teyzeciğim.
Ay maşallah. Ne zamandır böyle boş tabak görmemiştik. Hepsini yemişsin kızım maşallah.
Beni de şaşırttı vallahi. Hepsini kendi yedi.
Alsana kızım şunları.
Niye bu kadar abartıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yeliz Hanım, Emre Bey ne zaman gelir?
Pardon? Siz Emre Bey'i neden sordunuz? Bir şey söyleyecekseniz bana söyleyin.
Kendisiyle konuşmam gerekiyor.
İyi. Ne zaman gelirse o zaman konuşursunuz artık.
Prensesim.
Senin ne işin var burada?
Melek babasını karşılamak istedi de.
Ben karşılarım Emre'yi canım. Allah Allah, yeni yeni adetler. Emreciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl geçti gününüz?
Çok iyiydi. O kadar iyi geçti ki sana anlatamam. Melekciğim çok usluydu bugün. Tabağındaki bütün yemekleri yedi.
Verin benim kızıma.
Emre Bey, bugün izin verirseniz erken çıkabilir miyim?
Tabii, e, Süleyman abi bıraksın size.
Ee, yok, teşekkür ederim. Ben kendim giderim.
Olmaz öyle şey.
Tamam efendim, merak etmeyin.
Gel bakalım, gel, gel.
Ee, bir de yarın sizinle konuşmam gereken e, bir konu var da.
Tabii, Melek hakkındaysa şimdi de konuşabiliriz.
Ee, yarın konuşsak daha iyi olur.
Peki. Gel bir tane. Koştur. <laughs> Prensesim. Sen uyumadın mı hala? Ablayı sevdin galiba. Onu sevmene çok sevindim bir tane. E hadi bakalım geç oldu. Uyku vakti. Dur. Şunları bir çıkarayım ben. Ver onu da. Hadi bakalım. Hoppa. Hadi bakalım. Yat. Ha. İyi uykular bir tane. Bu suskunluğun ne zaman bitecek be kızım? O güzel yüzünün güldüğünü ben ne zaman göreceğim?
Günaydın. Evet. Nedime teyzesi çok güzel şeyler hazırlamış Melek'e. Hepsini bitireceğiz, anlaştık mı? Aferin sana. Ee, güzel uyuduk mu bakalım küçük hanım? Hmm. Yoksa küçük şef mi demeliydim? Hı? Evet. Çok tatlı oldunuz küçük şefim. Ee, söyle bakalım. Bugün neli kek yapalım? Gazozlu. O zaman peynirli. Kakaolu. Havuçlu tarçınlı kek. Melek, iyi misin?
Aa, Melek.
Melekciğim ne oldu? İyisin değil mi?
Meleğim iyisin değil mi?
Ee, hadi o zaman başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Bir, iki, üç. Hmm. Evet, sonra şeker. Bence bir bardak yeter. Tak bakalım. Ve küçük şefin tarifiyle hazırlanıyor. Hadi bakalım onu da sen dök, buraya koy. Ya da direkt buraya dökelim. <laughs> Direkt buraya dök. <laughs> Hadi karıştır bakalım, devam et. Ben de sütümüzü koyalım. Karıştır bakalım. Mis gibi kokmuyor mu? <laughs> Dur, bıçak alayım.
Zehra, benimle gel.
Hadi bakalım, kesmeye gidiyoruz. Takip et beni.
Giremezsiniz.
Neden?
Dezenfekte ettim de birkaç saat havalanması lazım.
Meleğin uyku saati. Keşke bir saat daha bekleseydiniz.
Yeliz Hanım hemen hallet dedi. Havalanınca haber ederim ben size.
Peki.
Dediğimi yaptın değil mi?
Yaptım da ya beklediğiniz gibi olmazsa?
Sen orasına karışma Zehracığım. Hadi işine. Hmm. Ben Emre'yi tanıyorsam beklediğimden daha da fazlası olacak. Ah Hicran. Artık seni kimse kurtaramaz.